Aa, burada ne var? Açayım mı? Aa, ne var ki burada?
You want to tell me what this is all about?
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. 'Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. Yeah.
Baba, şarkı bu değil, pardon.
Bu şarkı var ya, aşk onunla benim tüm düşmanlarıma gelsin.
Bak bak.
Haydi kızlar geldi. Benim tüm düşmanlarım köftemi yesin. Özeline güzeline ben bakayım. Herkes görsün de fark atayım. En güzelini ben alayım. Benim tüm düşmanlarım köftemi yesin. Özeline güzeline ben
Ya orospu, çorabımla ne dalga geçiyorsun? Evde çorap yok, ne yapayım? Yumurtalı giydim bir tane. Allah Allah ya.
bakayım. Herkes görsün de fark atayım. En güzelini ben alayım. Benim tüm düşmanlarım köftemi yesin.
Bizi çekemeyen düşmanlar. Nasıl açılıyor lan bu?
Benim tüm düşmanlarım köftemi yesin.
Bununla bu arada Zula yayınları da gelecek, haberiniz olsun, Minecraft filan.
Haydi kızlar geldi. Vallahi çatlasın düşmanlar.
Nasıl bir açılış oldu ya. Baba, burada bu arada MSI'ya ve Nvidia'ya çok teşekkür ediyoruz. Kendilerine. Bunu bana yani teşekkür ediyorum. Böyle de şey gibi oldu. Beyaz şov gibi olmadı mı ya? Burada neler var? Burada bakalım. Dayko.
Bu da diyor. Burası İngilizce. Var mı chatte İngilizce bilmeyen? Anlatayım istiyorsanız.
Böyle kimseye yakışmamıştır. Benim tüm düşmanlarım köftemi yesin. Diri dirime, boyu boyuma, huyu huyuma. Ben böyle kimseye yakışmamıştım. Benim tüm düşmanlarım köftemi yesin.
Baba bu niye çıkmıyor?
Benim tüm düşmanlarım köftemi yesin.
Bak bak. Amına kodumun Rami'si bak.
Haydi kızlar geldi. Özeline güzeline ben
Yemin ediyorum var ya bak. Yani çok güzel. Bak bir erkeklerde bir arabadır bence. Bir de ekran kartıdır ya. Ben öyle düşünüyorum. Yanlış mı düşünüyorum yoksa ya? Ya bence tamamen öyledir ya. Vallahi billahi. Rami ne alaka? Yok Rami genel olarak bir sinirim olduğu için ona sövüyorum ben. Daha da başka bir şey yok. Bu tutmacı şeyi falan bunu göstersem ne yapacağım arkadaşlar? Ne çıkabilir ya? Oyun çıkıyor. 20 tane oyun çıkıyor içinden. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi ben bunu nasıl şey yapacağım? Bir dur amına kodum, bir dur. Arkadaşlar TR fiyatı 10.000 TL. Şu an şeyde yok, Türkiye'de yok. 12.000 liraya alan var mı? Ben ne yapacağım bunu amına koyayım? Minecraft falan oynuyorum zaten yayında sadece. Hayır bir şey de oynasak yani. <laughs> IRL falan yapıyoruz. Var mı isteyen? Bu ne? 12.000 lira ama ha öyle vallahi ne inerim ne şey yaparım.